Merhaba çocuklar, ben Kaplumbağa Lucy. Sizlere dedemden öğrendiğim çok güzel bir hikayeyi anlatacağım. Sevgili Peygamber Efendimizin hayatını anlatacağım. Hazır mısınız? Evet, Ramazan ayına girdik. Sizlere bu güzel hikayeyi hediye ediyorum. Beni iyi dinleyin, tamam mı?
Haydi çocuklar, gelin gelin gelin. Şimdi zaman makinesine binip Peygamber Efendimizin doğduğu kutsal topraklara, Mekke'ye gidelim. Hazır mısınız? Hadi başlıyoruz. Peygamberimiz Mekke'de doğup büyümüştür. İlk vahiy Mekke'de, Nur Dağı'ndaki Hira mağarasında gelmiştir. 5 vakit namaz da yüzümüzü döndüğümüz kıblemiz olan Kabe Mekke'dedir. Allah'a ibadet maksadıyla yapılmış ilk mabed olan Kabe, şehirlerin anası olarak isimlendirilir. Dünyanın merkezi demektir. Kur'an'da Mekke'ye insanların manen temizlenip arındığı bir yer işaret edilmiştir. Mübarek kabul edilen Zemzem suyu da Mekke'dedir. Alemlere rahmet Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı şereflendirdiğinde takvimler hangi yılı gösteriyordu biliyor musunuz? Yıl 571. Nisan ayının son günleriydi. Arabistan'da kıblemiz Kabe'yi bağrında taşıyan şehre Mekke-i Mükerreme denir. Mekke kendisine Allah tarafından şeref ve ikram verilen şehirdir. Mekke'nin büyüklerinden olan Abdülmuttalip bir torun bekliyordu. 20 Nisan pazartesi günüydü. Koşarak biri geldi. Müjde, müjde, Abdülmuttalip bir torunun oldu dedi. Abdülmuttalip'in gözlerinden sevinç gözyaşları süzülüverdi. Hızlıca eve geldi. İçeri girdiğinde minik torunun ağlama sesleri duyuluyordu. Abdülmuttalip küçük torununu kucağına alıp Kabe'ye götürdü. Yüce Allah'a şükretti. Güzeller güzeli torunu için akika kurbanı olarak bir koç kesti. Hemen komşularına bir ziyafet verdi. Herkes merakla sordu. Torunun doğduğu için bize ziyafet verdin. Peki bu küçük yetime ne isim verdin? Muhammed adını verdim, dedi Abdülmuttalip. Bu isim oradakilerin çok da alışık olduğu bir isim değildi. Bu nedenle tekrar sordular. Bu çocuğa neden Muhammed adını verdin?
Sevinç içerisinde cevap verdi dede. İstedim ki onu Yüce Allah göklerde, insanlar da yeryüzünde övsün. Çünkü Muhammed övülen kişi demekti. Mekke'de birçok aile ne yapardı biliyor musunuz? Yeni doğan bebekleri Mekke dışındaki serin yaylalarda yaşayan süt annelere verirlerdi. Çünkü yaylalarda yaşayan havası çok güzeldi ve çok gürbüz büyürdü. Mekke'de çok sıcaktı. Salgın hastalıklar çabuk yayılıyordu ve bebekler sağlıklı bir havası yoktu. Peygamberimizin annesi Amine de çocuğunu bir süreliğine büyütecek bir süt anne buldu. Bu kadının adı Halime'ydi. Süt annesi peygamberimizi çok sevmişti. Küçük Muhammed süt annesinin yanında hızla büyümüştü. Süt kardeşleri Şeyma, Abdullah ve Üneyse ile köyde koşup oynamış, koyun otlatmış, yani çobanlık yapmış. Günleri neşe içinde geçirmişti. Süt annesi Halime'nin yanında çok güzel günler geçiren Hazreti Muhammed'i annesi Amine çok özlemişti. 4 yaşına gelince artık onu alıp evine getirdi. Birlikte Medine'ye gitmek istediler. Orada dayılarının ve babası Abdullah'ın mezarını ziyaret ettiler. Günler sonra Mekke'ye dönmek üzere yola koyuldular. Ebva köyüne geldiklerinde Peygamberimizin annesi Amine hastalandı ve orada vefat etti. Vefat etmeden önce dünyaya büyük ve hayırlı bir varlık bırakıyorum demişti. Annesi vefat ettiğinde Peygamberimiz 6 yaşındaydı. Bundan sonra dedesiyle birlikte yaşadı.